Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, sizlerle bir hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Admenû li sitten min enfusikum" buyurmak suretiyle bana teminat verin, ben de size cennete girmeniz konusunda teminat vereyim buyuruyorlar. Konuştuğunuz zaman doğru söz söyleyin, söz verdiğinizde yerine getirin, size bir emanet verilirse emanete sahip çıkın, namuslarınızı koruyun, gözlerinizi haramdan sakının ve ellerinizi haramdan çekin buyuruyor. 6 konuda bana söz verin, ben de sizin cennete girmenize kefil olayım buyuruyorlar. Cenab-ı Hak bu kefaleti yerine getirmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.